Ve tabii üstadı her zamanki gibi köşeye, baş köşeye koymuşsun he. Biraz da biz ışığa dönelim. <laughs> Işıklı günler görmek üzere. Evet, Apo Mehmet'ten birkaç tane kitap önerisi dinledik.
Bak şimdi bak, tam Düzgün Baba'yı getirdin ortaya.
He ya Düzgün Baba.
Ya Düzgün Baba.
Senin çizimlerin bunlar.
Pane. Pane, Panaitİstrati.
Panait İsrati. Evet. Çok değerli bir kitap. Sen bahsetmiştin. Apo Cemal da var. <laughs>
Ya, Türkiye'ye gidince bunları böyle yükleyip getiriyorum ya.
Ya.
Bak Dostoyevski, Suç ve Ceza.
Çok güzel bir kitap değil mi Apo Mehmet?
Bak Tolstoy, Kreutzer Sonat.
He. Ne anlatıyor burada?
Evliya, evliliği anlatıyor. <laughs>
Öyle mi? <laughs> Birkaç tane kitap önerisi yapsana Apo Mehmet.
Öyle.
Mesela ne okumamızı önerirsin bugünlerde?
Ya şimdi ben ben kendi kendime göre şimdi ben öneri vermiyorum.
He.
Kitap şöyle okunur, böyle okunur demiyorum.
Sen ne okuyorsun bu ara?
Ya ben ben yavaş okuyorum. Bir, bu kitabı ikinci defadır okuyorum. Ama yavaş okuyorum. Çünkü neden? Öyle bir öyle bir sahneler var ki kitabın içinde. Diyorum ki onu nasıl yazmış o sahneleri? Olduğu gibi işte sanat bu.
Ya. Çok büyük bir yazar değil mi Tolstoy?
Büyük mesele ya. Yazmak gerçekten herkesin işi değil.
Ya. Başka yatağın yanında başucu kitapları ne varmış?
Bak başka başka kitaplarım Gülsarı,
Ee, Cengiz Aytmatov.
Aytmatov var. İliç'in ölümü, bak işte bu. Benim benim yazarım bu işte.
Tolstoy değil mi?
Tolstoy.
Çok seviyorsun onu.
Bu da çıldırdı ya. Deli, deli oluyor yani. <laughs> Sonunda.
<laughs> Ha, Sevikar be. Baktı hayat böyle gitmiyor.
Bak Marksist kriz teorisi.
Ya. Dersim'le ilgili neymiş bu? Suat Akgül.
Ben buna tavım ya. Gol Kralı Aziz Nesin.
Evet.
Gogol. Bu ilginç, ilginç bir yazar.
Evet.
Yani şu bakımdan ilginç, kendi çağını aşmış bir yazar. Bu bin sekiz yüzlerde yaşamasına rağmen böyle.
Ya.
Yani buradan ben şunu çıkarıyorum. İnsan, insan soyu değişiyor kardeşim. Hepsi aynı şey değil ya. Prozuna muamına. <laughs>
Vay be.
Sapalastık, sapalastık ki şeyde
<laughs> Abi Mehmet, bunu nerede kullanıyorsun? <laughs>
öyle almışım ya onu.
Ne güzel ya. <laughs> Vallahi.
Belki bir zaman ya kullanılabilir diye düşünüyorum da. Ama benim yani biz, bizde mesela şey vardı, biz taş koyardık böyle sallardık sallardık.
Sabahtan şalınga vani.
Sapalastık.
Sapalastık. Vay be. Doğru.
Rahmetli Muhammed Memre sapalastık breş.
<laughs> Ya Apı Mehmet, halkımıza bir selam söylemek ister misin?
Ya kendine iyi bak, seninle görüşmek üzere.
Eyvallah Apı Mehmet.
Yani şimdi halkımıza selam.
Bütün halkımıza selam olsun.
Bir, bu iki, çoğalmalıyız. Düşmanlık yok. Birlikte olmak var.